Merhaba arkadaşlar. Ben böyle kendime patik ördüm. Hem delik örneği koydum, hem de saç örgüsü koydum. Bir tanesini ördüm. Şimdi size örneğin koyuluşunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben patiğimin arttırma kısmını yaptım. Bilemeyenler için ana sayfamda vardır arttırdığım. Ona bakabilirsiniz. Şimdi size örneğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben şöyle onar ilmek yaptım. İpim kalın. Benim ayağıma göre oluyor. Ben buradan baştan bir tane düz alıyorum. Deliklerini koymak için bir tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi şöyle birden alıyorum. Ve bir tane ilmek daha atıyorum. Örgüsü için bir, iki, üç, dört tane ilmek örüyorum. Evet arkadaşlar. Bunu ayar yapacağım. Buradan delik örneğini koymak için üçünü buraya alacağım. Bir ilmek atıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi şöyle birden topluyorum. Ve bu tarafına da bir ilmek atıyorum. Şimdi saç örgüsü için bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi arada örüyorum. Bir ilmek atıyorum. bir, iki, üç ilmeğimi topluyorum ve bir ilmek daha atıyorum. Kenardaki ilmeğimi de örüyorum. Evet, patimin alt kısmı hiçbir işlem yapmadan düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, bir şişimi ördüm. Şimdi ikinci şişimi örüyorum. Evet.
Patiğimin alt kısmı düz olarak örülecek. Ördüm. Şimdi patiğimin örnekli kısmına geliyorum. Burada kenarda bir tane düz vardı. Bu attığım ilmekleri de düz olarak örüyoruz. Evet. Burada örgümüzü yapacaklarımızı da düz örüyoruz bu sefer. iki, üç, dört ve buradan attığım ilmekleri yine örüyoruz. Burada saç örgümüzü yapacaklarımız bir, iki, üç, dört ilmeği ördük. Ve burada da ilmek attıklarımızı da düz olarak örüyoruz. Evet, şimdi patiğimizin alt kısmını yine düz örüyoruz. Bir şişimizi ördük. Şimdi alt kısmının ikinci şişine geçiyoruz. Evet, patiğimizin alt kısmı bitti. Baştan bir tane ilmeğimi alıyorum. Az önce bu attıklarımı örmüştüm. Şimdi yine ilmek atıyorum. iki, üç ilmeği topluyoruz. Yine ilmek atıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları biraz bollatalım. Burada şimdi saç örgüsü yapacağız. Bu arka kısımdan giriyorum. Bir, iki ilmeğimi alıyorum. Buradakilerini de bu tarafa şöyle yer değiştiriyoruz. Dört ilmeğimizi bu şişime takıyorum. Şimdi onları düz olarak örüyoruz.
Evet, şöyle arkadan burgu oluyor. Yine ilmeğimizi atıyoruz. Delikli kısmına yine delik yapıyoruz. Delik işlemi. Üçünü topluyoruz. Ve ilmeğimizi bu tarafa da atıyoruz. Evet, buradan şöyle geçip bir, iki ilmeği bu taraftan alıyoruz. Şöyle çıkarıp bunları da bu taraftan alıyoruz. Dört ilmeğimizi iki bu taraftan iki oradan yer değiştiriyoruz. Sonra düz olarak örüyoruz. Evet, yine delik işlemimize geliyoruz. Bir ilmek atıyoruz. Bir, iki, üç ilmeğimizi topluyoruz. Ve buradan ilmek atıyoruz. Evet arkadaşlar. Buradan burgumuzu yaptık bir tanesini. Şimdi alt kısmını yine düz örüyoruz. Evet arkadaşlar, alt kısmını ördüm. Düz olarak yine örneğine geldim. Bir ilmek alıyorum. Bu attığım ilmekleri örüyorum düz olarak. Ve bu burgu yaptıklarımı da onları da şimdi düz olarak örüyorum. Evet, yine delik işlemi yaptıklarımı attığım ilmekleri düz olarak örüyorum bu sefer. Evet, yine burgu yaptıklarımızı örüyoruz. Burada attığımız ilmekleri de evet, onları da düz olarak örüyoruz. Ve şimdi yine alt kısmına geliyoruz. Alt kısmını örnek koymuyoruz. Düz olarak her zaman örüyoruz. Evet arkadaşlar, alt kısmını düz olarak yaptık. Şimdi örneğimize geliyoruz yine. Evet, bir tane örüyorum. İlmeğimi atmıştım, ördüm. Şimdi yine ilmek atıyorum. Bu attıklarımla ortadakini topluyorum, üçünü bir yere. Yine ilmek atıyoruz. Bu burgu yaptıklarımızı yine düz olarak örüyoruz. Dört ilmeğimizi.
Evet, buna yine ilmek atıyoruz. Evet, bir seferinde ilmek atıyoruz, topluyoruz. Sonrakinde onları da ilmek atmadan örüyoruz. Evet, bu burgumuzun bir, iki, üç, dört ilmeğimiz. Yine ilmek atıyoruz. iki, üç ilmeğimizi topluyoruz. Yine ilmek atıyoruz. Evet. Yine patiğimizin alt kısmını hiçbir işlem yapmadan örüyoruz. Evet arkadaşlar, alt kısmını bitirdik. Yine örneğimize geldik. Evet, bu attığım ilmekleri yine öylece düz olarak örüyorum. Ve burada da burgumuzun dört ilmeğini örüyoruz. Evet, bir, iki, üç. Burada da dört ilmeğimizi örüyoruz. Evet, bu da attığımız ilmeklerimizi de örüyoruz. Bir defa ilmek atıyoruz. İkinci seferinde onları düz olarak örüyoruz. Evet, şimdi patiğimizin alt kısmına geliyoruz. Evet arkadaşlar, arka tarafını bitirdik. Yine örneğimize geldik. Evet, buna şimdi yine ilmek atıyoruz. iki, üç ilmeğimizi topluyoruz. Buradan da bir ilmek atıyoruz. dört ilmeğimizi yine düz olarak örüyoruz. İlmek atıyoruz. üç ilmeğimizi topluyoruz. Bu tarafına da bir ilmek atıyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört ilmeğimizi örüyoruz. Delikli yerine bir ilmek atıyoruz. üç ilmeğimizi topluyoruz. Ve yine ilmek atıyoruz. Evet arkadaşlar, yine alt kısmını düz olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, yine örnekli kısmına geldik. Bu attığımız ilmeklerimizi de örüyoruz. dört ilmeğimizi de örüyoruz. Bu attıklarımızı da örüyoruz.
Evet. dört ilmeğimizi de örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan böyle atık ilmeklerimizi de örüyoruz. Evet, şimdi alt kısmına geliyoruz. Alt. Evet arkadaşlar, buradaki burgumuzdan sonra bunları sayıyoruz. Bu sıralarını bir, iki, üç, dört, beş defa geçiyoruz. Ondan sonra şimdi ikinci burgumuzu yapacağız. Evet, bir ilmeğimizi örüyoruz. Delikli örneğimizi de örmüştük. Şimdi ilmek atıyoruz. Evet, üçünü toplayıp bir tane ilmek bu tarafa da atıyoruz. Evet. Saç örgümüzü yine şöyle bu taraftan geçiyoruz. Bu taraftaki ilmeklerimi bu şişime geçiriyorum. Bunları salıp buradan şişimi alıyorum. Şöyle yer değiştiriyoruz. Bunları bu şişime geçirip evet, bir, iki, üç, dört ilmeğimizi örüyoruz. Evet, şöyle saç örgümüz oluyor. Burgumuz. Evet, şimdi yine ilmek atıyoruz. Delikli örneğimizi üç ilmeğimizi bir yere alıyoruz ve bu tarafına da ilmek atıyoruz. Evet, yine örneğimize geliyoruz. Şuradan şöyle bu taraftaki ilmeklerimize bu şişime geçiriyorum. Şöyle salıyoruz. Bunları bu taraftan geçiriyoruz. Şöyle yer değişikliği yapıyoruz. Yine bu şişime takıyorum. Ve onları böyle düz olarak örüyoruz. iki, üç, dört. Evet. Şimdi delikli örneğimize ilmeğimizi atıyoruz. üç ilmeği bir yere toplayıp bu tarafına da bir ilmek atıyoruz.
Şimdi alt kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz gördüğünüz şekilde, gösterdiğim şekilde gidiyor. beş defa geçtikten sonra bu burgusunu yine yapıyorsunuz. Evet. Buradan ayağınıza olacak şekilde örüyorsunuz. Aynen devam ediyorsunuz. Sizlere kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben patiğimi şu şekilde yaptım. Ortadaki delikli kısmını şuralarına ayırdım. Bir tane saç örgüsünü ve delikli örneğini bu yandan götürdüm. Ben bunu kendi ayağıma göre yaptım. Arka kısmını da şöyle yaptım. on ilmekten bitirerek başladım. Şöyle buradan bitirdim. Hiç dikişsiz bir patiğimizdir. Siz de kendi ayağınıza göre yapabilirsiniz. Evet, yanlarını da bu topuk kısmına kadar örneklerini götürdük.